Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Prosedürü bozdun değil mi? Kusura bakma. Dünden beri düşünüp duruyorum. Yasemin, sen dün akşam öyle otele geldin ya. Hayatımın en kötü anıydı. Yani suçluluktan, pişmanlıktan, sana böyle bir şey yaşattığım için duyduğum üzüntüden kahrolurken fark edemedim. Bir şeyin farkına vardım. Görememiştim çünkü. Yahu böyle bir şey yaşadık. Sen nasıl bu saate kadar bekleyebildin konuşmak için? Nasıl durabiliyorsun? Nasıl? Anlayamıyorum, aklım almıyor. Yasemin, bunun adı olgunluk değil. Resmen duygusuzluk, ruhsuzluk bu.
Ama sen duygu adamısın değil mi Murat? Yani sen duygularının girdabında oradan oraya savrulurken bizi de peşinden sürüklersin. Ben bekledim. Neden biliyor musun? Çünkü ben bencil değilim senin gibi. Sen beklemek kolay bir şey mi zannediyorsun? Mahvoldum. Ama maalesef ebeveyn olmak, yetişkin olmak böyle bir şey.
Yetişkin.
Yetişkin. Kelimeyi bile tanımamandan anlaşılıyor aslında.
Bak, bak görüyor musun? Yine aynı şeyi yapıyorsun. Yaptığın hep bu. Bunu o kadar sık yapıyorsun ki Yasemin. Böyle bir adım geri çekiliyorsun. Ben şöyleyim, ben böyle iyiyim, ben böyle sorumluluk sahibiyim. Sen yetişkin değilsin, sen olgun değilsin. Bir kere de beni anlayıp benim kurallarıma göre oynayamaz mıyız bu oyunu ya? Ha? Her şey hep senin istediğin gibi olmak zorunda. Hepimiz hep senin istediğin gibi olmak zorundayız Yasemin.